Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Konuş Bey, nasılsınız?
Duman, hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Cino, ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım, ne var ne yok?
İyi vallahi. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Bu arada bu da kitap iyiymiş, iyi bir kitapmış. Beğendim, tavsiye ederim. Dumanlı, sokaklarda bir sıkıntı var mı? Nedir?
Yani şu an gözüken çok fazla bir sıkıntı yok ama sadece şu Moruloğulları aidatını ödemekte zorluk çekiyor.
Yaramaz bir şey var mı? Maruloğulları aidatı ödemiyor ha. O zaman şöyle yapalım Dumanlı. <clears throat> Sen bugün Tövbekar Hakkı'yı bir ziyaret et. Selamını söyle. Gerekeni yapsın.
Tamam. Var mı başka bir şey?
Gerekeni yapsın. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Gelişmelerden beni haberdar edersin.
Olur, tamam.